Merhaba arkadaşlar. Akıllarda takılan bir soruyu cevaplandırmak istedim. Sıkça bu soru bana YouTube'da soruluyor. Abi hangi dershaneye gitmeliyim? Dusem, Dusdata, Dustime, DusAkademi, dusworld ee, gibi gibi. X dershanesi bana yüzde altmış indirim verdi. Y dershanesi bana yüzde yüz indirim veriyor. Abi ben yüzde yüz indirim vereni seçersem pişman olur muyum? İleride ne olacak gibi. Arkadaşlar ilk önce şunu kendiniz kararlaştırmanız lazım. Birazcık daha samimi bir şekilde açık açık konuşmak istiyorum bu durumu sizinle. Dershaneler iki, iki buçuk günde bir ders bitiriyor. Öncelikle bunda hemfikir olalım. iki, iki buçuk günde bit-, biten bir dersin çoğu yerinin altını çizdiriyorlar. Yıldız attırıyorlar. Yani siz, e, sanıyorsunuz ki işte dershaneye gittiğim zaman tüm konuları anlayacağım. Hiç de öyle olmuyor. Belki yüzde yetmişini, yüzde seksenini zaten anlamıyorsunuz. Sadece kitaplarınızı doldurmuş oluyorsunuz. Ee, yüzde sekseni, belki yüzde doksanı öğrencinin kendisine kalıyor. sekiz on saat çalışacak olan, son üç ay kampa girecek olan, çok ciddi bir şekilde çalışacak olan yine sizsiniz. Burada benim size vereceğim tavsiye dershanelere çok uçuk bir fiyat vermemek. Neden? Çünkü çoğu diş hekimliği öğrencisi beşinci sınıfa gelmeden önce daha ne yapacağını planla-, planlamıyor. Yani ben doktora mı yapacağım? Uzmanlık mı istiyorum? Kendi kliniğimi mi açacağım? Devlette mi çalışmak istiyorum? Akademisyen mi olmak istiyorum? Yurt dışına mı çıkmak istiyorum? Bunu daha kararlaştırmıyorsunuz birinci sınıfta, ikinci sınıfta. Tamam, bunu kararlaştır diyelim, o zaman yazıl. Bu senin için çok mantıklı bir seçenek olacak. Bir önceki videomda çünkü erken yazılmanın mantıklı olduğunu söylüyorum. Evet mantıklı. Fiyat konusundan farklı, fa-, mantıklı. Ee, çünkü hem enflasyon oluyor, hem önceden kayıt ettirmiş oluyorsun. Gerçekten mantıklı oluyor yani. O para eriyip gidiyor sen beşinci sınıfa gelene kadar. Ama eğer sen daha bunları seçmemişsen, tam karar vermemişsen mantıklı değil. İlk önce bunu düşün. Şöyle düşün. Uzmanlığı neden istiyorsun? Uzmanlığı neden istiyorsun? Uzmanlığın avantajları, yani D U S'un avantajları ve dezavantajları senin için neler? Uzman olmak daha çok para getirir mi? Uzman olmak şart mı? Uzman olmasan işsiz kalır mısın? Bunları bir araştır. Senin birazcık da bu konular hakkında kafanı açmak istiyorum. Ee, gittim. Abi dedim uzmanlık şart mı? Bir tane klinik. Kendi muayenehanesini açmış abi. Dedim abi şart mı? Değil dedim.
Dedim abi ne yaptın sen? Dedi ben dedi yazıldım dedi, bıraktım dedi. Sonra başka X kişisi aynı şeyi yapmış. Başka X kişisi aynı şeyi yapmış. Arkadaşlar bir defa uzmanlığı kazanmak zor. Bunu bir e, hemfikir olalım. Çok ciddi bir çalışma e, içine girmeniz gerekiyor. Peki kazanılmaz mı? Kazanılır. Tabii siz çalışan, e, kazananları senin benim gibi insan çalışıyorlar. Ama herkes kendini bilir. Günde sekiz saat artı altı saat, bak altı saatin üstü çalışabileceksen eğer okey, tamam ve İzmir istiyorsan uzmanlığı okey, bu tamam, bu senin için çok uygun. Mesela benim için uygun değil. Benim için uygun değil. Ben sekiz saat on saat her gün çalışamam. Teorik adamı değilim. Zaten sağlık problemleri sebebiyle gözlerimde çok ciddi sağlık problemi var. Ee, yakına bakınca çok ciddi ağrıyor. Ben bırakmak zorunda, ayrılmak zorunda kaldım. Yani D U S hayat tamamen benim için bitti. Neyse abiye sordum, dedim ki abi böyle böyle D U S şart mı? Hayır değil dedi. Mesela dedi, şu an atıyorum yani kafanızda canlansın, örnek veriyorum. Dedi endodonti uzmanı dedi. Bir kanal tedavisini bin beş yüz lira yapıyor dedi. Ben dedi bin iki yüz lira yapıyorum dedi. Örnek veriyor şu an yani. Ama onun yanında ben implant da yapıyorum dedi. Protez de yapıyorum dedi. Dolgu da yapıyorum dedi. Diş de çekiyorum dedi. Gibi gibi. Şimdi siz endo kanal tedavisi yaparken belki yine e, dolgu yapacaksınız ama yani onun yanında yapmadığınızda protez de olacak mesela. Atıyorum implant da olacak mesela. Yani şunu demek istiyorum. Şunu şuraya getirmeye çalışıyorum. Bu uzmanlık daha çok para kazanmak için seçilir mi? Hayır, seçilmez. Uzmanlık daha çok para kazanmak için seçilmez. Onun dışında iş bulmak için seçilir mi? Evet, eyvallah. Devlette mesela uzman olursan direkt atanırsın. Normal düz diş hekimliğinde hata ihtimali yüzde ondan daha az belki. Ee, hatta uzmanlar bazı sebeplerden dolayı devleti de zaten çok tercih etmiyorlar. Özel sektörde çalışıyorlar. Özel sektörde avantajlardan biri de çantacı olmaları. O hastane senin, o hastane benim, geziyorlar böyle. Burası iyi tarafı olabilir. Daha rahat iş bulmaları olabilir tabii ki. Onun dışında yani sen D U S'u olmadığı D U S yapamıyorsun. Doktorayı da mesela düşünebilirsin. Birkaç sene çalışıp muayenehaneciliği de düşünebilirsin. Eğer maddi durumun mesela el veriyorsa. Bunların hepsini göz önünde, göz önünde bulundurman lazım. Doktora ile D U S'u bir kenara koyup hangisinin avantajı daha fazla, hangisinin dezavantajı daha fazla, hangisi benim için daha uygun, bunları kararlaştırman lazım.
Atıyorum bir konuda spesifikleşmek istiyorsun. Yani uzmanlaşmak istiyorsun. E, mantıklı olur senin için. Ortodonti, implant, protez, sadece belli bir iş yapacağım diyorsun. Ben diğer işleri hiç sevmiyorum diyorsun. Olabilir, mantıklı olabilir. Yahut akademisyen olmak istiyorsun. Olabilir, kesinlikle olabilir. Hani bana göre akademisyenliğin en net, en pürüzsüz yeri doktordan değil DUS'tan geçiyor. Çünkü uygun, her şeyi kalıbına uygun. Doktora da yüzde elli ALES alınıyor. ALES alınıyor. yüzde on İngilizce puan alınıyor. yüzde yirmi mülakat alınıyor. yüzde yirmi okul puanı alınıyor. Şimdi denilene göre, denilene göre, duyumlarıma göre devlette bazı şeyler oluyormuş. Herkes eşit davranılan bir davranılamayabiliyormuş. Ki devlete doktora da gerçekten girmek zor istediğiniz bölüme. Bunu da biliyoruz yani. Ama onun dışında özeller de var. Özellerde düşürülebilir. ALES var, YÖKDİL var. Okul o puanı var. Mesela okul puanın çok yüksek. Çok çalışkan bir öğrencisin. Senin için doktorun önü açık. Uzman olmak istiyorsun, yine D U S olmak istiyorsun. Olabilirsin. Yani demek istediğim şu. X dershanesine yazılacaksın. Karar verdin. Bak ilk önce karar verdin. Uzmanlığı isteyip istemediğime karar vermen lazım yüzde yüz. İyicene bir araştıracaksın, soracaksın. Bana çok soru geliyor. Ben hep herkese aynı şeyleri ses kaydı atıyorum. En son dedim bir video çekeyim dedim. Bunu bu konuyu açıklığa kavuşturmak istedim dedim. Arkadaşlar çoğu insan D U S'u bırakıyor. Şöyle söyleyeyim. Bir üniversiteye gelen yüksek lisans öğrencisi, diş hekimliği, yüksek lisans yapıyor. Tamam mı? Yüksek lisans, yüksek lisans yapmıyor. Master ne deniyor ismini unuttum. Neyse. İki yıllık bir şey okuyor. Tamam mı? Onun ismini unuttum şu an. Kusura bakmayın. Cerrahiden. Üç defa mı dört defa mı ne D U S'a girmiş. Kazanamamış. Bu adam devlette güzel bir üniversitede okumuş bir adam. Yani öyle çok çal- çok çalışırım, ben çok zekiyim demek de olmuyor bazı şeyler. Kısmet oluyor. Ha şuna da geleyim. Dus Mesleğin sayfası var Instagram'da. Oradan dinleyebilirsiniz. O konuşmalar yapmışlar. Canlı yayında. Hiç dershaneye gitmeden işte Dus Mesleğin o mobilden uygulamasını almış. A D S M'de çalışıyor.
Hanımefendi. Kazanmış. A D S M'de çalışarak kazanmış. Belki üstünden kaç sene geçti yani o konular, teorik konuların üzerinden. Bebekleri olan kazanmış. Kazanan kazanıyor. O D U S'un o ruhunu, o özünü anlayan, o stratejisini anlayan. Şimdi her sınavın bir stratejisi vardı değil mi? Ben mesela İngilizce sınavına girdim. Onda bir stratejisi vardı. Gramer konusunda. İşte ne bileyim. Üniversite sınavına giriyorsun. Onun da bir stratejisi var. Özümsüyorsun yani. İşte Y G S, L Y S'den T Y T, A Y T oldu. Nasıl strateji değişti? Daha çok mantıksallaştı. Daha çok işte yeni nesil sorular türedi. Bu şekilde D U S'un da bir stratejisi var. Bunu da bol soru çözdükçe anlıyoruz. Bol soru çözdükçe. Ha şunu da söyleyeyim. X dershanesinin kitabı güzel değil. Abi o kitap güzel değilse Y dershanesininkiini alırsın. Ondan çalışırsın. Ondan gidersin bir kitap. Zaten piyasadaki tüm test bankalarını, soru bankalarını çözüyorsun. Yani bırakmaman lazım piyasada soru bankası. Seni hepsini yalıp yutuyorlar bunu kazanan insanlar. Hani şuna getiriyorum. Abartılacak kadar önemli bir faktör olduğunu düşünmüyorum. Ben düşünmüyorum. Zaten her dershanede iyidir. DUSakademi, D T Ebubekir Uzman D T Ebubekir Yılmaz, Restoratif, mis gibi. Instagram adresini takip et mesela. Çok şey öğrenirsin. Oraya gelen hocalar da D U S'u kazanmış hocalar. Belli bir portföy var. Yani belli bir kaynaklar var. O kaynaklardan bakıp bakıp hazırlıyorlar. Çalışıyorlar oradan işte şey yapıyorlar. Dokümanlarını çıkartıyorlar. Kitap yazıyorlar, soru yazıyorlar. Belki kendi kitap, birbirlerinin kitaplarından da yararlanıyorlardır yani. X kitabı yazıyorsun, o da Y kitabı var. Oradan da yararlanabilirsin yani. Değiştirip yazarsın. Atıyorum. Zaten belli başlı şeyler var. Umarım netleştirebilmişimdir aklınızda. Yani dus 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 dus. Önceki videolarımda da hani e, bazı şeyler değişmiş olabilir. Yani yıllara göre değişiyor. Fikirler daha çok oturuyor vesaire. Evet, e, bu şekilde arkadaşlar. Umarım aklınızda takılan bir takım soruları yanıtlayabilmişimdir. Dustime de iyidir arkadaşlar. Dusdata da iyidir. DusMeslek de iyidir. Dusem de iyidir. DusAkademi de iyidir. Dusworld de iyidir. Aklıma gelmeyen diğer dershaneler de iyidir. Önemli olan iş sizde bitiyor. Bunu unutmayın. Eğer yüzde yüz indirim... Abi adam bana şey soruyor ya. Abi diyor yüzde yüz indirim aldım diyor. yüzde yüz indirim aldım diyor. Yazılayım mı diyor.
Yoksa pişman olur muyum diyor. Ya sen yazıl bak, o yüzde yüze yazıl. Sonra git bir de başka dershaneye de yazıl. Ona da yazıl. İkisine de gidersin ara sıra. Bir ona gidersin bir gün, bir gün ona gidersin. Arkadaşlar bu kadar. Yani umarım anlatabilmişimdir. Ben beşinci sınıf öğrencisiyim bu arada. Ee, uzun süredir birçok öğretmenden, birçok hocamdan, birçok duyumlarımdan, klinikten, oradan buradan sürekli e, bilgi alıyorum. Duyumlarım, tecrübelerim, kişisel fikirlerim. Hepsini harmanlayıp size aktarmaya çalıştım. Umarım kafanızda bir şeyler şekillendirebilmişimdir. Bu kanalda diş hekimliği fakültesi hakkında eğitici ve eğlenceli içerikler çekmeye çalışıyorum. Ee, abone olabilirsin. Başarılar dilerim.